Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyunu için inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte yüz kişiyle Age of History oynasaydık nasıl olurdu videosunu yapmıştık. Bugün ise Çanakkale Savaşı'nı eğer kaybetseydik neler olurdu videosunu yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan başlayalım dostlar. Buradan Suriye'yi kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki yüz kırk dokuz bin nüfusumuz varken elli yedi bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke yatırımlarımı standart konuları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya da henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni yirmi bin olduk ve hızlı bir şekilde yirmi beş bine de ilerliyoruz. Bu arada bu gördüğünüz haritayı, modları ve senaryoların hepsini açıklama kısmındaki ilk linkte bulabilirsiniz. Sizler için hepsini ekledim. Telefon, bilgisayar için uyumludurlar dostlarım, haberiniz olsun. Şimdi buradan ülke araştırmalarını verip buraya kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir Dünya Savaşı'nı eğer olur da Çanakkale'yi verseydik neler olurdu hemen sizlere anlatayım. Ya benim fikrimce, tabii sizin fikirleriniz fark-, farklıysa lütfen yorumlara yazın. Mesela Çanakkale'nin ismi ne olabilirdi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız dostlarım. Şimdi buradan diplomasiye bastığım anda görüyorsunuz ki Çanakkale serbest şehri olarak adlandırılmış durumda. Bayrağı ise Danzig serbest şehrinde benzer bir bayrak arkadaşlar. Yani ortada sadece bir hilal ve yanlarda iki tane yıldız olmak üzere güzel bir bayrak çıkardığımı düşünüyorum bence ortaya. Ve kurucusu dünya hükümetleri olurdu dostlar. Burada da görüyorsunuz ki dünya hükümetlerinin toplanmasıyla Çanakkale serbest şehrinin kurulması anlamına geliyor. Daha sonrasında burada askerlerimi silelim. Bu arada arkadaşlar sizin fikirleriniz farklıysa lütfen yorumlara yazın. Mesela Çanakkale'nin ismi ne olabilirdi? Bayrağı nasıl olurdu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Şimdi dilerseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikle Çanakkale serbest şehri ile nasıl oynanması gerekiyor? Ya savaşacaksınız, ya kendinizi geliştireceksiniz ya da bu şekilde bekleyeceksiniz dostlar. Beklemek de bize göre olmadığı için kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Bu arada e, dünya hükümetleri tarafından kurulduğumuz için teknolojimiz şu şekilde göstereyim, sıfır nokta seksen düzeyinde. Yani diğer devletlere göre bayağı iyi durumdayız dostlarım. Öncelikle yavaştan şöyle bir gelişelim. Paramızı yüz bine kadar bir çıkartalım. yüz binden sonra şu Kıbrıs'a falan gideriz. Oradan da biraz kendimizi geliştiririz. Buralara biraz kale falan kuralım ki sıkıntı çıkmasın. Diğer ülkelere göre biraz daha teknolojide öndeyiz çünkü arkadaşlar. Kendimizi geliştirmeye çalışacağız olabildiğince. Şöyle hemen basıyorum. Fabrikalar falan kuruyorum buraya aynı şekilde. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz içerikler veya senaryolar varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Elimden gelince tüm içerikleri yapmaya çalışıyorum. Eğer yorumlarda görmediysem Instagram'dan bana özel olarak mesaj atabilirsiniz. Ve takip etmiyorsanız da takip ederseniz çok mutlu olurum dostlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Orada da on bin takipçi olacağız. üç yüz takipçi bir şey kaldı. Herkese şimdiden teşekkürler. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün sizlere güzel bir içerikle karşınıza çıkmıştım ve bu içeriğin altına güzel bir link de eklemiştim. Ve bu linkte hem mobil için kullanıcılar için hem de te-, bilgisayar kullanıcılar için güzel bir mod paketleri paylaşıyorum ve sizlere aynı şekilde hileler olsun, senaryo paketleri, ikon paketleri gibi birçok şey mevcut durumda. Ama indirmekte sorun yaşayan arkadaşlar var. O yüzden bunu sizlere hemen göstereceğim. Daha sonra otomatikman videomuza geçebilirsiniz dostlar. Buradan tüm ülkeler bir toprağı olsaydı gibi mesela buna tıklıyorum. Daha sonrasında buradan açılan daha fazlası göster butonunda görüyorsunuz ki burada tüm modları indirmek için tıkla yazıyor. Mobil için de aynı şekilde bu burada görünüyor bu arada. Buradan link T R Sezer Akkaya şeyine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında açılan bu sekmede görüyorsunuz ki modu senaryo indirmek için takip edip abone olmak Olarak modu indirebilirsiniz diyor. Yani yapmanız gereken tek şey şuraya geçtikten sonra bunları otomatikman indirmeye başlamanız arkadaşlar. Burada eğer indirmekte sorun yaşıyorsanız bize mesaj atın. En geç üç gün içinde cevaplanacaktır. Haberiniz olsun. O mesela buraya tıkladıktan sonra abone tuşuna basın. Daha sonrasında burayı kapatın. Ee, Sezer Akkaya sayfasını takip et de geldiğinizde burası açılacaktır ve daha sonrasında buradan da otomatikman takip et butonuna bastıktan sonra burayı kapatabilirsiniz. Daha sonrasında bakın burada modlarımız var. Daha sonrasında senaryolar, oyun ayarları var. Yeni yönetim biçimleri gibi birçok şey mevcut durumda. Daha da ekleme yapacağız bu arada, haberiniz olsun. İkon paketleri de bu bugün veya yarın içinde gelecekler arkadaşlar. Hileler var burada. Bunların her birini indirip oyununuza ekleyebilirsiniz. Telefon kullanıcılar nasıl indirecek hemen onu göstereyim. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Colonizers modu telefon için yazıyor, görüyorsunuz ki. Colonizers modu bilgisayar için aynı şekilde. Telefoncular buradan buna tıklayacaklar. Aynı şekilde diğer modlar, mesela en gelişmiş mod. Sizlere gösterdiğim o meşhur modu arkadaşlar. Krallık modu A P K bakın. Telefon için mesela. Bu bilgisayar için P C. Bu da aynı şekilde hem A P K hem telefon olarak ayarlanmış durumda. Görüyorsunuz ikondan zaten ayarlı anlayabilirsiniz. Ee, burada da yeni yönetim biçimleri mobil ve P C. Bu şekilde arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Dilerseniz videomuza geçelim. Görüşmek üzere. Şimdi paramızı basalım. Bir, bir yandan ülkemizi geliştirmeye çalışıyoruz görüyorsunuz ki Çanakkale Serbest Şehri'nin gelişmesi biraz zor ama yapacağız. İnşallah yapacağız bunu. Ee, gel abi. İkmal kampı da basalım aynı şekilde. Abi Çanakkale çok güzel düşünmüşüm bence ismini ya. Bakalım sizin yorumlarınız bu konu hakkında neler olacak. Gerçekten bekliyorum. Allah'a şükür var ya, Çanakkale'yi Allah'tan kaybetmedik arkadaşlar. Belki de şu an ülkenin hali daha da vahim olabilirdi. Yani bence diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı şekilde yazabilirsiniz. Evet, bugün fazlasıyla size soru sordum. Büyük ihtimal yorumlar kaynaşacak ama hadi bakalım. Şimdi son çiftliğimizi kurduktan sonra burayı kapatacağım. sıfır nokta seksen beş istiyor araştırma laboratuvarını yükseltmek için. O yüzden buradan ülke araştırmalarını veriyorum. Biraz ülkemiz geliştirsin biraz arkadaşlar. Diplomasimizi kontrol ettiğimizde şu sağdan bakıyorum ki o teknolojimiz çok yavaş artıyor arkadaşlar. O yüzden savaşa kesin girmemiz lazım. Tamam. Ya o zaman savaşa gireceğiz. Şu an dünyada yüz on ikinci sıradayız bu arada. Savaştan oyunumuzu hızlandıralım. Bu sıralar Avrupa Üniversitesi'nde sardım. Biraz tam manasıyla e, Osmanlı'yı sonlara kadar, iki bin yıllarına kadar götürmeye başarabilirsem eğer. Şu an bin sekiz yüz yıllarındayım. Şu an single'da oynuyorum. Yani eğer başarırsam sizlere özel bir video yapacağım arkadaşlar. Yani isterseniz Avrupa Üniversitesi dört ve Hearts of Iron dört videolarını da başlayabilirim. Haberiniz olsun. Dün zaten size sormuştum. Sizler de söylemişsiniz. Ne atsanız izlerim diye yazmışsınız. Teşekkür ediyorum. Ee, ben de elimden gelince güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım dostlar. Zaten Age of History'de görmediğiniz içerikler yapmaya çalışıyorum elimden gelince, görüyorsunuz ki. Şimdi Kıbrıs'ı topraklarımıza katmamız lazım ki oradan gelen ekonomi sayesinde araştırmaya verdiğimiz ekonomi bizi e, sollayabilsin dostlar. Buradan diplomasiye basıyorum. Savaş ilan et yapacağım. Kıbrıs'ı alırız ya. Evet, kendisine şu an çıkarma atamıyorum. Ben kime savaş açtım? Sana mı savaş açtım? Gel.
Aynı şekilde buna da savaş açacağım. Bayağı büyük bir orduyla geldiğim için şu an kendileri biraz şaşırmış durumda dostlar. Hemen şuralardan da ilerliyorum. E, bu arada Çanakkale Muharebesi yaklaşık bir sene sürmüş ve bir sene sonucunda biz kazandık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunu bilmeyenler varsa söyleyeyim ne, ne kadar sürdüğünü. Yani kazandığımızı bilirsiniz ama ne kadar sürdüğünü bilmezsiniz. Abo. Barış müzakereleri. Müzakereleri. E, bununla da barış yapacağım. Bu arada ben nasıl Lübnan'a çıkarma atamadım da o ba- bana çıkarma atarsa büyük ihtimal kaybederim ya. Evet, o zaman ben biraz para basayım. Kendisi şu an büyük bir ordu hazırlıyor olabilir. Zaten tek toprağı olduğu için sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum dostlar. Ee, biraz para basıyorum. Büyük ihtimal bir sonraki çıkarmamda orayı alacağım. Hızlı bir şekilde asker basalım. yüz bin asker yeterli olacaktır diyecektim ki ondan bana büyük bir düzeyde asker geldi. Tamam. Burada benim kalem olduğu için ben aldım orayı. Sabır. Sabredeceğiz arkadaşlar. Lübnan gerçekten güçlü davrandı bize karşı. Dün biliyorsunuz ki sizlere Yunan halkının neden Türk kapılarına dayandığını söylemiştim. Ee, öğrendiniz artık, artık arkadaşlar. Bir sonraki, bir önceki bölüme bakarak da görebilirsiniz zaten. Abi Lübnan'la uğraşacak gibiyiz ya. Paramızı bitirip duruyor. yüz üç bin. Şuradan Çanakkale'den biraz ordu çekelim. on sekiz bin askerle bir çıkarma atacağım. Bakalım ona ne yapacak. Evet, aldık. Evet, askerlerimi şimdi güzelce siliyorum ve daha sonrasında ise barış müzakereleriyle işimizi burada bitirebiliriz. Buradaki askerlerimizi de silelim. Abi ben, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben Monaco'da da oynadım. Andorra'yla da oynadım. Lüksemburg'da da oynadım. Hiçbir zaman kaybetmedim. Kaybetmem de. Çünkü görüyorsunuz küçük devlette bile gelişmek kolay dostlarım. Ama buff'lı senaryoda oynamanızı öneririm. Çünkü normal, eğer normal ayarlanmış bir senaryoda oynarsanız onun buff'ları falan düşük olduğu için oyundan zevk alamazsınız. Mesela bakın şu an gerçek ekonomi ve nüfusları varmış gibi oluyor. Bence güzel oluyor. Almanya'nın mesela ekonomisine bakın iki milyon doksan. Aynı şekilde Rusya'nın ekonomisine bakalım iki milyon iki yüz yirmi dört. En azından milyonluklar görüyoruz. Eğer bunu yapmayanlar, yapamayanlar varsa, bu nasıl buff'lı senaryo olduğunu bilmeyenler varsa sizlere kısa bir short videosu hazırlayabilirim dostlar. Haberiniz olsun. Eğer istiyorsanız söyleyin tabii ki de. Şimdi iki yüz elli sekiz bin. Biraz daha askerle bir yerler fethetmeliyiz ki teknoloji puanımızı sıfır nokta seksen beşin üzerine çıkartabilelim. Onun için de şimdi hedefimiz bu taraftaki devletler olacak arkadaşlar. Bunları almak kolay olacak tabii ki de. E, bu arada paramız hala eksilere düşmedi. Şu an elli beş bin orduyla ben buraya yerleşeceğim. Buraları da yine aynı şekilde alacağım. Savaşımızı ilan edelim. E, Yunanistan'ın topraklarımızı alamıyoruz. Bu bir, bir nevi İstanbul. Yok, İstanbul'daydı. Evet, İstanbul, İstanbul. İstanbul özgür bir şehir olsaydığına benzedi ama bu biraz daha farklı arkadaşlar. Bu direkt bizim kurucularımız dünya hükümetleri. Buraları da alıyorum. E, bu hafta içerisinde ticaret yolları ile alakalı Age of History'da güzel bir içerik var elimde. Onu sizlere sunacağım. Haritayı bildiğin ticaret yoluna çevirdim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, buralardan askerlerimizi dağıtalım.
Çekiyorum. Ben, ben de içerik zar zor biter arkadaşlar. Ya siz de zaten buna şahit olmuşsunuzdur artık. Age of History'da sınırsız içerik üreten yüce yürekli Sezer. Evet. Tamamdır. otuz dokuz bin askerle artık evimize yeniden geri dönebiliriz. Ben buraya geri çekileceğim. Bence bu aldığımız topraklar sayesinde bence, e, düşünüyorum ki, e, İtalya ile barış yapmamızın gerektiğini. Evet arkadaşlar, İtalya hükümetiyle savaşa girdik. Kendilerinin bir milyon yedi yüz on iki bin ekonomisi var. Tabii ki de ben bu savaştan sağlam çıkamayacağım için T R. Ben dünya hükümetlerini kurucu... Yani beni dünya hükümetleri kurdu kardeşim. Ben Çanakkale serbest şehriyim. O yüzden bunların önünde diz çökeceksin. Haksız mıyım arkadaşlar? Haklıyım bence. Yani Çanakkale'ye niye savaş açıyorsun? Manyak mısın oğlum sen? Evet, zaten küçük bir devlet olduğum için herkes kabul ediyor. Teşekkür ederim. Küçücük devlete de savaş açmazsın ya. Canım ne benim canım ne suyum ne kardeşim. Evet, buradan şimdi işimizi bitirdikten sonra e, İtalya'nın yok oluşunu izliyorsunuz şu an arkadaşlar. İtalya'nın yok oluşuna bizde bir tuzumuz olsun. Tuzumuz biberimiz olsun. E, bir gelip çıkarma atacağım oraya. Şu an evet, Fransızlar ilerliyorlar. Ben de şu çizmeyi alayım. Topuk alayım, topuk. Evet, Fransızlar gel gelmeyecek gibi büyük ihtimal. Ben buradan düşeceğim. Büyük ihtimal, adım gibi eminim arkadaşlar. İspanyollar da geldi. İlerleme yapmayacağım. Şu an biraz bekleyelim. Evet, Fransızlar Roma'ya yaklaştı. Ben alabileceğim toprakları alabiliyorsam alayım hocam. Bana zaten bu kadar yeter. Abi. Heh. Tamam, madem öyle. Az bir hızlı bir şekilde para para para. Arkadaşlar sağ son biraz daha para basacağım. İtalyanların düş... Tamam dur. Bu kadar askerle ben gider bir çıkarma atarım oraya. Ah be. Tamam. Daha onu alamazlar. Zaten tamamını alam almayacaklardır büyük ihtimal. T R niye geri çekiliyor? Barış mı yaptın lan? Şuradan Kıbrıs'tan asker çıkıyor mu? Çıkıyor. Çok güzel. otuz bir bin. Allah sizi ne yapmasın değil mi? Arkadaşlar ben, birileri benden önce davranmışlar ya. Bir barış yapın bakayım hadi. Aa dur. Şurada adalar var. Bu ne oğlum ya? Bu ne la? Ben bana nasıl savaş açabilirim? Arkadaşlar ben bana savaş açtım ya. Hatta. A, nasıl oluyor ya o?
Ben anlamadım. Gideyim bari kendimi yok edeyim mi? Oğlum siz manyak mısınız? Siz benim kopyamsınız lan bildiğin. Gel. Çanakkale serbest şehriymiş. O benim oğlum, o benim, gel. Evet, buraları alalım. Burayı da alıyorum. Aynı şekilde burayı da alacağım. Tamamdır. Bir daha bana savaş açmayın, tamam mı? Kendime söylüyorum bir nevi ama hadi bakalım. Alalım buraları. Çat çat. Değil misin? Abi ya of. E benim çocuklar burada kaldı. yirmi beş bin askeri şöyle bir sil. Şurada da asker varmış. E benim kopyam burada abi. Şey, haksızlık bu ya. Benim kurucum kim ki? Nasyonalizm sosyalizmle yönetiliyor arkadaşlar. Nasyonel sosyalizmle yönetiliyor. Vay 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 vay. Bari şuraların asimilasyonu yapayım da isyan çıkarmasınlar. Şimdi benden bir tek daha çıkar. Evet, şimdi gelelim ülke araştırmalarına. sıfır nokta seksen beş yapabildik mi? Çok merak ediyorum gerçekten. Biraz bekleyeceğim. sıfır nokta doksan beş falan yok, ne alaka lan ülke araştırmaları. Evet, yani bence yapabiliriz gibi gibi. Bakalım kırk iki, kırk dört. Yok arkadaşlar, sıfır nokta seksen beş olur gibi değil ya. Ben buna elli küsür para yatırmam gerekecek gibi hissediyorum. Hadi bir tane teknoloji puanı ver be. doksan beş, doksan dokuz. Oley! Bir tane aldık sonunda. Evet, bunlar kim? İspanyollar gelmiş. İspanyollar Yunanistan'ı yer bitirir bu arada arkadaşlar. Açık ara ve net. Görüyor musunuz? Tam bu arada İspanyollar hala aynı mı? Aynı. on sekiz bin askere karşı koyabilecek misin Yunanistan? Sürekli asker yiyor buraya. Bakalım bana karşı ne yapacaksın? Ben de varım bu oyunda. Gizli devlet, gizli hükümetim ben. Ya arkadaşlar kimse beni bir görmüyor etmiyor. Küçücük devletiz biz, ne yapsınlar ki? Lübnan'dan da asker çekeyim. Lübnan'da dolu dolu askerlerim vardı benim. Tamam. Bayağı asker topladık yine. sekiz bin askeri denize çıkar. Şimdi İspanyolların bir çıkarma atmasını bekleyeceğim. Sıra bende.
Bak İspanyol öyle değil, böyle oynanır bak. Görüyor musun? Sen, sen de bir saattir burada savaşmaya çalış. Böyle savaşılır mı kardeşim? yirmi bin asker. dört bin. Bu ne? Burada ne asker var ya? Yani İspanyollar uyusun dursun arkadaşlar. Onların şeyleri varsa bizim de bizim neyimiz olabilir? Askerleri yığalım. İspanyollar gelemesin. Allah'ım sonunda birisi şuraya liman dikmiş ya. Al abi. Nasıl ama arkadaşlar? Tam bir Çanakkale serbest şehri olduk. Yemin ediyorum bak. Ama bir de ben böyle bir şey istemiyorum. Aa, koltuk kırıldı. Ne, ne oluyor lan buna? Böyle sponsorlu koltuk mu olur? Hakaret edeyim de arkadaşlar şunu az bir. Hakaret et. Hakaret et. Buna da hakaret. Ultimatum bitti. Evet, Çanakkale serbest şehrin önünde diz çökün lan. Çok güzel. yirmi iki bin askeri de şu şekilde buraya çekeceğim geri. Ee, geliyorsunuz kardeşim. yirmi altı bin askeri hop derhis. Dayı beni bir salın ya. Vallahi beni bir salın artık be. Ee, sen ben yine bana savaş açmadın değil mi? Dayı sen bir git. Sen şu toprağımı ver bana. Şimdi Arnavutluğa ne yapacaksın? Arkadaşlar Arnavutluğa şu şekilde bir kararname çıkartıyorum. Arnavutluk bundan sonra bu devletlerin sömürgesi altında yaşayacak. Dingil Arnavutluk. Ticaret. Ticaret. Ne olur ne olmaz T R'yi de çağırsak mı acaba? Hadi oğlum bir şeyler yapın. Hala almaya çalışıyor. Hala bak. Sen beni yıkabileceğini mi zannediyorsun? Evet, isyan çıktı. Memnun musun şimdi? Sınıfta bir parfüm sıkarım. O sırada süm-, sınıfta olan Sümeyye. Uhuhu, benim astımım var. As Aa, bunu herkes yaşamıştır. Evet şimdi. Ya da bir sınıfta terlemişimdir, bir kolonya sıkarım ellerime. O sırada sınıfta olan Sümeyye. Hemen ağlamaya başlar. Ya oğlum. Manyak mısınız oğlum? Alt üstü Çanakkale serbest şehriyim. Bu kadar niye bu kadar dert ettiniz beni ya? Arkadaşlar vallahi herkes beni yok etmeye çalışıyor ama. Onların Allah'ı varsa bizim de Allah'ımız var lan. Evet, Mısır halkıyla ne, ne yapacağımız hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Mısır'a da Sudan'ı verelim.
Al. Tanışın. Al. T R oğlum. Sen de al. Kolaya kaçıyoruz arkadaşlar. Bu saatten sonra artık herkes kolay. Şimdi Mısır halkını, sevgili Mısır halkını nasıl dizginliyoruz? Oynat bakalım. V otuz sekiz bin üç yüz elli yedi. Cezayir sen de git bak bakayım ne yapıyor bu Mısır. Git bak bakayım. Na, ben orada mıyım? Alt üstü ülkemi geliştirmeye çalışan bir devlet adamıyım ben sadece. Haksız mıyım arkadaşlar? Ben bir devlet adamı değil miyim? Oh, T R'nin de T R'de arkadaşlar birisi savaş ilan ettirse de girsem diye bekliyorum. Şuna bakar mısınız? Bak adam hala gözü bende ya. T R ne yaptın ya? Beni rezil ettin. Yakıştıramadım hiç sana. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi en çok askerim nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor mu? Oğlum illa ben mi gireceğim oraya? Anlamadım ki. Arkadaşlar yeter. Ben giriyorum oraya. Hah, ne oldu as? Oo, topraklarım kurtuldu. Ben düzenli olarak faturamı kesiyorum, vergimi ödüyorum. Vergini ödüyorsun. Hehe. Şöyle küçük mimler yapan Sezer. dört bin altı yüz dört. Mısır savaşı bitmeden bu video bitmez. Oğlum yeter la. Şöyle bir çıkarma atayım. Sen, sen Mısır'sın, kendine gel. yedi yüz elli bir bin. Ee, Mısır'a bir de İspanyol halkını verelim. Ben zaten dünya hükümetiyim arkadaşlar. İstediğim herkese savaş açabilirim. Veya onları savaşa çağırabilirim. Almanya. Burada bir denklemsizlik var ama Polonya nasıl? Allah Allah. Führer mezarında ters döndü yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar bu video böyle bitsin. Siz kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Görüyorsunuz ki eğer Çanakkale Savaşı'nı kaybetseydik görüyorsunuz ki böyle bir devlet çıkardı ortaya. Yani kuruluş çıkardı Çanakkale serbest şehri. Tabii benim düşüncem bu şekilde. Sizin düşünceniz nedir? Çanakkale ne olurdu ee, kaybetseydik eğer? Ya da nasıl olurdu? Lütfen yorumlara yazın. E, sizlerin görüşlerini çok bekliyorum. E, kurucumuz kim olurdu falan hepsini ayrıntısına kadar yazın. En mantıklı yorumu sabitlemeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Açıklama kısmında bulunan Instagram sayfamdan da bana mesaj atabilirsiniz. Dediğim gibi oraya da atarsanız hikayemde de yine aynı şekilde bahsederim sizler hakkınızda. Ee, akşam atacağım videoları da kaçırmayın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum.